13. yüzyılın başlarıydı. Asya'dan tüm dünyayı kasıp kavuracak yeni bir kasırganın ayak sesleri duyulmaya başlanmıştı. Temuçin, Orta Asya'daki tüm Türk ve Moğol boylarını tek çatı altında birleştirerek cihanı fethetme arzusuyla etrafındaki ülkelere tek tek boyun eğdiriyor ve imparatorluğunu genişletiyordu. Cengiz Han bu fetihleri yaparken yalnız değildi. Kudretli noyanları ve korku bilmez nökerleri hanlarına bu yolda hizmet için canlarından bile fedakarlık ederek mutlak bir sadakat sergiliyordu. Bu hafta bu noyanlar arasından bir Türk'ün, Subutay'ın destansı hayat hikayesine tanıklık edeceksiniz. Leon Cahun'a göre Subutay, Cengiz Han'ın siyasetiyle hazırladığı, yönetimiyle koruduğu, her şeyi kılıcıyla tamamlayan, insan kılığına girmiş bir savaş tanrısıydı. Bu çocukluğundan itibaren Cengiz Han'ın yanında bulunmuş, 1248 yılına kadar Japon denizinden Macar ovalarına, Novgorod'un eteklerinden Basra körfezine kadar ayak bastığı hiçbir yerde mağlubiyete uğramayan ve atının ayak bastığı her yeri fetheden bir komutanın hikayesi. Subutay 1176 yılında Onon Nehri yakınlarında dünyaya gözünü açtı. Moğolların gizli tarihine göre Subutay'ın babası Çarçuday'la Cengiz Han'ın babası Yesügey çok yakın iki dosttur. Sonradan Cengiz Han adını alacak olan Temuçin, 1162 yılında doğduğu zaman Çarçuday, Yesügey'e samur derisinden bir kundak hediye etmişti. Ancak Temuçin'e verdiği tek hediye bir kundak değildi. Aynı zamanda o dönem çocuk yaşta olan oğlu Çelme'yi de onun yanında dost ve hizmetkar olarak bıraktı. 1167 yılında Yesügey öldürülünce düşmanları Temuçin'in peşine düştü. Temuçin'le Çelme beraber uzun yıllar kaçak hayatı yaşadılar ve çeşitli zorlukları aştılar. Bu sırada Çelme'nin küçük kardeşi Subutay da aralarına katıldı. Cengiz Han'ın Keraitleri tarih sahnesinden silmesinden sonra Asya bozkırlarında Han'a karşı tek ciddi tehdit Naymanlar kalmıştı. 1204 yılında Cengiz Han ve ordusu Naymanlara ani bir baskın verdi. Moğolların gizli tarihine göre Subutay da ilk kez bu baskında aktif rol almıştı. Nayman Bey'i Tayang ölümü sırasında Cengiz Han'ın ordusundaki "Bizi kurtlar gibi kovalayanlar kimdir?" sorusuna Cengiz Han'ın kan kardeşi Camuka şöyle cevap vermişti. Bunlar Cengiz Han'ın dört büyük köpeği Cebe, Kubilay, Çelme ve Subutay'dır. 1211 yılında Cengiz Han, atalarına büyük eziyetler yapmış olan Kuzey Çin'deki Jin Hanedanı üzerine yürüdü. Subutay da Jin seferinde Cebe ile birlikte sağ kanadı komuta ediyordu. Çin Seddi'ni aşan Moğol kuvvetleri Jin İmparatorluğu'nun topraklarını kalbura çevirdiler. Mağlup Çin İmparatorluğu'nun barış teklifi üzerine Cengiz Han, ordularının gücünü tazelemek amacıyla Çinlilerle barış yaptı ve Karakurum'a döndü. 1214 yılında gücünü toplayan Cengiz Han ve ordusu tekrar Çin üzerine harekete geçti. Bu esnada Cebe Noyan da Kitanları itaat altına almakla vazifelendirildi. Cengiz Han 2. Çin seferinde Chungtu şehrini de ele geçirmesiyle Çin'de fethedilen yerlerin korunması ve komuta görevini generallerinden Mukuli'ye devrederek yönünü Türkistan'a çevirdi. Naymanların Cengiz Han tarafından yenilgiye uğratılmasından sonra Nayman hükümdarı Güçlük, Kara Hıtaylara sığınmıştı. Cengiz Han, Güçlüğü ele geçirmek için Cebe Noyan'ı vazifelendirdi. Bu sırada Kaşgar'da bulunan Güçlük Han, Moğolların üzerine geldiği haberini alınca derhal Kaşgar'ı terk etti. Kaçan Nayman hükümdarını yakalayan Cebe, onun kesilmiş kafasını Cengiz Han'a sundu. Cebe, dikkate alınacak bir mukavemetle karşılaşmadan Kara Hıtay ülkesinin topraklarını Moğol İmparatorluğu'na kattı. Böylece o dönemin iki süper gücü Harezmşahlarla Moğollar sınırdaş oldular.
Cengiz Han başlangıçta Harezmşah Sultanı Alaaddin Muhammed'le dostane ilişkiler kurmak istese de Harezmşahların Otrar valisi İnalcık'ın Cengiz Han'ın kervanını yağmalaması ve kervandakileri katletmesi üzerine Cengiz Han ordusuyla Harezmşahlar ülkesine yürüdü. Yanına Subutay, Cebe ve birçok generalini alan Han, Sir Derya'yı aşıp Otrar Cend, Buhara ve Semerkant'ı düşürdü. Muhammed Harezmşah bu Moğol istilası karşısında biçare kalmış ve önce Belh şehrine, ardından Nişabur'a, oradan da Rey'e kaçmıştı. Cengiz Han sultanı bulup öldürmesi için Cebe ve Subutay'ı görevlendirmişti. Subutay ve Cebe sultanı takip ederek Belh şehrine geldiler. Belh halkı bu iki Moğol komutanını iyi karşıladı ve onlara ikramda bulundu. Ardından şehre bir vali atayan Subutay ve Cebe, 1220 yılının Mayıs ayında Nişabur'a vardılar. Şehirden kaçanları yakalayan Subutay, Sultan Muhammed'in yerini öğrenmek için kaçaklara çeşitli işkenceler uygulasa da sultanın yerini öğrenemedi. Şehri teslim almak isteyen Subutay, şehre bir elçi göndererek, kalenizin güçlü olmasına ve askerinizin çokluğuna güvenmeyin diye tehditte bulundu. Bu görüşmelerin ardından iki taraf arasında altamgalı bir antlaşma yapılmış ve kendilerinden sonra gelecek olan Moğollara da istediklerini verdikleri takdirde can ve mallarına zarar gelmeyeceği hususunda birlik sağlanmıştı. Cebe ve Subutay'ın takibi devam ediyordu. Bu iki komutan atlarını Mazenderan bölgesindeki Rey şehrine sürdü. Subutay'ın Rey şehrine hareket ettiğini öğrenen Sultan Muhammed, şehri terk ederek oğlu Rükneddin'in yanına gitti. O ve oğlu Rükneddin, Hemedan yakınlarında bulunan Ferezin kalesinde bir araya geldi. Ancak Subutay'ın aralıksız kendisini takip etmesi onu paniğe sevk etti. Moğollar 1220 yılında Rey şehrine geldiklerinde ani bir baskın yaparak yağma ve tahribatta bulunmuşlardır.
İbnül Esir'in kadınları ve çocukları esir etmiş ve benzeri işitilmemiş zulümlere girişmişlerdi diye aktarımından anlaşılacağı üzere Sultan Muhammed'in Rey şehrinde olmaması üzerine halka işkence ve kıyımlarda bulunmuşlardır. Subutay, Sultan'ın Rey'den ayrılarak Hemedan'a hareket ettiğini öğrendi. Moğollar da Hemedan'a hareket etti. Sultan Muhammed her ne kadar Moğollardan kaçmak için uğraşsa da oğlu Rükneddin Moğollarla savaşmayı göze aldı ve her iki ordu Devletabad civarında karşılaştı. Moğollar yapılan savaşta Rükneddin'in ordusunu dağıttı ve Sultan Muhammed'in peşinden hareket etti. Ancak bu sırada Sultan Muhammed Mazenderan yolu üzerinden Hazar Denizi'ne kaçtı. Hazar Denizi'nde sığınmış olduğu bir adada bitkin bir şekilde hayata veda etti. Sultan Muhammed'i elinden kaçıran Subutay geri dönerken Hemedan, Zencan ve Kazvin şehirlerine uğradı. Subutay ve Cebe'ye karşı Kazvin halkının muhteşem bir müdafaa örneği gösterdiğini aktaran İbnül Esir, Moğollar buraya da kılıç zoruyla girip şehir içine dalınca şehir halkı yine mukavemetini sürdürmüş, gerek şehir içinde ve gerekse dışında çarpışmalarını devam ettirerek kamalarla bile düşmana hücum edip kendilerini müdafaya çalışmışlardı. Bu muazzam sokak kavgaları sırasında her iki taraftan da sayılmayacak kadar çok insan öldürülmüştü. Nihayet Kazvin'den ayrılan Moğollar yollarına devam etti. Kazvin'in bu istilası sırasında sayılan şehitler 40 bini geçmişti. Subutay, Irak'ı Acem bölgesine bir Moğol yöneticisi bırakarak Harezmşahlar Devleti'ne bağlı olan Özbek Han'ın yönetimindeki Tebriz üzerine hareket etti. İslam kaynaklarının aktarımına göre Özbek Han, eğlence ve şaraba düşkün olduğundan Moğolların geldiğinden bir haberdir. Özbek Han şehrine gelen Noyanlara bolca altın sunmuş ve böylece ülkesini tahribattan koruyarak onların Mugan Ovası'na doğru ilerlemesini sağlamıştır. Mugan ordugahında uzun süre kalmayan Moğollar, Gürcistan topraklarına ilerledi. Kaynakların nakline göre Gürcülerden 10.000 kişi Subutay'ı durdurmak için hareket etti. Ancak savaş konusunda çok disiplinli ve uzman olan Moğol ordusu karşısında ağır bir yenilgi aldılar. Savaşın ardından Gürcüler, Özbek Han, Ahlat ve El Cezire emiri El-Melikül Adil, Moğollara karşı bir ittifak oluşturdular. Ancak Moğolların kışı geçirmek için durmayıp Gürcü topraklarını istilaya başlamaları planları bozdu.
Moğollar Gürcü topraklarında birçok kaleyi ele geçirdi. Yağma ve tahribatta bulunarak Tiflis'e kadar ilerledi. 1220'nin Aralık ayında Moğollar Tiflis topraklarını yağmalayarak her yeri yakıp yıktı. Subutay 1221 yılında Gürcistan topraklarında büyük yağma ve tahribat yaptıktan sonra bölgeden ayrılarak tekrar Özbek Han'ın hakimiyeti altında bulunan Tebriz'e geldi. Özbek Han, Moğolların gazabına uğramamak için yeniden onlara hediyeler sundu. Burada bir süre kalan Moğol ordusu Meraga üzerine hareket etti. Burada Subutay beklemediği bir halk direnişiyle karşılaştı. Ancak savaş stratejisi konusunda uzman olan Moğollar kaleye mancınıklarla şiddetli bir şekilde hücum etti. Nihayet Meraga şehrini 31 Mart 1221 yılında ele geçirdiler. Moğollar Meraga'yı ele geçirince halkı kılıçtan geçirip tüm hazinelere el koydular. Subutay'ın Azerbaycan'da bulunmasını fırsat bilen Hemedan halkı Moğollara karşı bir isyan başlattı. Subutay bir kez daha Hemedan surlarına dayandı. Şehri zorla teslime zorlayan Moğollar, şehirdekileri fazla direndikleri için tek tek kılıçtan geçirdi. Cebe ve Subutay, 1221 yılının sonlarına doğru Azerbaycan ve Arran bölgelerini tahrip etti ve Gürcüler üzerine harekete geçtiler. Gürcüler iki büyük Noyan'ın ülkelerinde yapacakları tahribatı önlemek adına 30 ila 40 bin arasındaki bir orduyu Subutay'ı durdurmak üzere harekete geçirdi. Gürcü ordusuyla savaşa tutuşan Subutay, kadim bozkır taktiğiyle Gürcülerin önünden kaçarken Cebe onları yanlardan sardı ve Gürcü ordusunu perişan ettiler. Bu savaştan sonra Subutay ordusuyla birlikte Şirvan üzerine hareket etti ve Şirvan Şahların ülkesini ateşe verip yeni ufuklara yol aldı.